Herkese selamlar. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizin için çok güzel iki tane integral sorusu seçtim. Her zamanki gibi sorulara başlamadan önce soruda kullanacağım formülleri sizinle paylaşmak istiyorum. İlk olarak değişken değiştirmeden bahsedeceğim arkadaşlar. Bir integralin içerisinde hem fonksiyonun kendisi hem de türevi varsa bu integralin çözümünde değişken değiştirme kullanırım. Hemen şöyle bir integral yazayım size a'dan b'ye. Fx çarpı f'in türevinde x dx olsun arkadaşlar. Türevi içinde olan fonksiyona u derim. Hemen şöyle yapacağım. Fx eşittir u olacak arkadaşlar. Her iki tarafı kendi değişkenine göre diferansiyelini alırsınız. Yani buranın türevini alacağım. F'in türevinde x dx oldu, eşittir du oldu arkadaşlar. O zaman şu kısımda bakın ne olmuş oldu? Du olmuş oldu. Şimdi düzenliyorum bunu. Düzenlerken size tavsiyem sınırları da değiştirin arkadaşlar. Sınırları da değiştirirseniz işleminiz daha kolay olur. Burada getirip A yerine yazarsam alt sınırım F A oldu. Burada getirip B yerine yazarsam arkadaşlar üst sınırım da F B olmuş oldu. Şimdi buraya U demiştim. Burası da du oldu. U du. Bunun integralini alınca da U kare bölü iki elde ederim. Sınırlarım F A'dan F B olmuş oldu. Şimdi U gördüğüm yere önce F B yazıyorum. F B'nin karesi bölü iki eksi sonra F A yazıyorum arkadaşlar. F A'nın karesi bölü iki elde etmiş oldum. İkinci kuralım ise türevle alakalı arkadaşlar. Bir fonksiyona herhangi bir noktadan çizdiğiniz teğetin eğimi o noktadaki fonksiyonun türevine eşittir. Yani bu y eşittir fx fonksiyonu, bu doğruya da arkadaşlar D bir doğrusu diyelim. Eğimi de M T olsun. Teğet doğrusu çünkü bu. M T eşittir f'in türevinde a'dır diyebiliriz. Son kuralım, ikinci soruda kullanacağım bu kuralı. Hemen şöyle bir fonksiyon çiziyorum. Sınırlarım a'dan b olsun. Bunların görüntüsü de C ve D olsun arkadaşlar. Y eşittir fx fonksiyonu. İntegral a'dan b'ye fx dx dediği zaman şu alanı istiyor demektir benden. Yani buraya ne diyelim? A diyelim, eşittir A oldu. Ama arkadaşlar benden istediği integral c'den d'ye f'in tersinde x dx olursa burası da arkadaşlar şu taradığım bölge, yani eğrinin y ekseni ile arasında kalan alanı istiyor demektir. Buraya da b dersem arkadaşlar bu integralin değeri de b eşit olur diyebilirim. Şimdi ben bu bilgileri bildikten sonra bu iki soruyu çok rahat bir şekilde çözebilirim. Şekilde fx fonksiyonu ile A sıfır bir noktasındaki teğeti olan D doğrusu gösterilmiştir. Buna göre sıfırdan üçe f'in türevi bileşke f'in türevi x çarpı f'in ikinci türevi x dx ifadesinin değeri kaça eşittir diye sormuş. Arkadaşlar öncelikle şurayı bir düzenlemem lazım. Burayı nasıl düzenleyeceğim? Şöyle sıfırdan üçe f bileşkeyi f'in türevinde bileşke f'in türevinde x şeklinde yazabilirsiniz. Çarpı f'in ikinci türevinde x dx oldu. Arkadaşlar şu f'in türevinin içerisindeki f'in türevi x'e u diyelim. F'in türevinde x eşittir u olursa Diferansiyelini alıyorum. Yani bir türevini daha alıyorum bunun. F'in ikinci türevi x dx eşittir du olmuş oldu. Şimdi integrali tekrar düzenliyorum. İntegral sınırlara dikkat edin arkadaşlar. Burada sıfırdı ama burada getirip yerine yazdığım zaman u cinsine dönüştüreceğim ya, sınırları da u cinsine yazmam lazım. Burada x gördüğüm yere sıfır yazarsam alt sınırım f'in türevinde sıfır oldu. Üst sınırım da f'in türevinde üç olmuş oldu. Buraya u demiştim zaten. F'in türevinde u çarpı şu kısımda komple fark ettiyseniz du oldu. Du. Bir de arkadaşlar az önce vermeyi unuttum ama türevle integral birbirini götürür. Şöyle yapıyorum. Türevle integral birbirini götürürse burada sadece ne kalmış oldu? Fu kaldı. Sınırlarım f'in türevinde sıfırdan f'in türevinde üçe arkadaşlar. Şimdi ben önce f'in türevinde sıfırı bulmak istiyorum. F'in türevinde sıfırı fonksiyonun grafiğinden çok rahat bir şekilde bulabilirim. Bakın arkadaşlar tam bu noktadaki türev, yani f'in türevinde sıfır bana bu doğrunun eğimini verecektir. O zaman ben bu doğrunun eğimini bulursam tanjant alfadan bu doğrunun eğimini çok rahat bir şekilde bulabilirim. Karşısı bir, komşusu bir, bir bölü birden bir elde etmiş oldum. Demek ki f'in türevinde sıfır bire eşitmiş arkadaşlar. Bir de f'in türevinde üçe bakalım arkadaşlar. üç noktasına bakıyorum fonksiyonda tam tepe noktası. Tepe noktasında fonksiyonun birinci türevi neye eşitti? sıfıra eşitti. Şimdi bu sınırları da getirip burada yerine yazarsam fu sınırlarım arkadaşlar birden sıfıra oldu. Şimdi öncelikle u gördüğüm yere sıfır yazıyorum. F sıfır, sonra da arkadaşlar u gördüğüm yere bir yazıyorum. F bir elde etmiş oldum. F sıfırın değerini biliyorum arkadaşlar. Grafik y ekseni bir noktasından kesmiş. Yani bir. F birin değerini de biliyorum. O da ikiye eşit. birden iki çıkarırsam da eksi bir elde etmiş olurum. Gerçekten güzel bir soruydu arkadaşlar. Hemen ikinci soruma geçiyorum arkadaşlar. Şekilde fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Eksi üçten m'ye fx dx sıfır ve eksi dörtten beşe f'in tersinde x dx on yedi olduğuna göre m kaçtır diye sormuş. Öncelikle şurayı bir yorumlamak istiyorum. Eksi üçten m'ye fx fonksiyonu ile x ekseni arasında kalan alanların toplamı sıfır eşitmiş. Yani şu alanla arkadaşlar şu alanın toplamı sıfıra eşit. Demek ki buraların alanları birbirine eşit arkadaşlar. Buraya a dersem burası da a olacaktır. Eksi dörtten beşe f'in tersinde x dx dediği zaman da arkadaşlar şu iki alandan bahsediyor demektir. Ama burada dikkat etmem gereken bir şey var arkadaşlar. Hemen şöyle yapıyorum bakın. Şöyle y eşittir fx fonksiyonunu çizdim. Burası a olsun, burası b olsun, burası da c olsun arkadaşlar. Şimdi bana integral a'dan c'ye fx dx'i sorduğu zaman ben x eksenin üstünde kalan alandan altında kalan alanı çıkarıyordum. Yani buranın alanı a ise altta kalan alan b ise arkadaşlar bu integralin sonucu a eksi b oluyordu hatırlarsanız. Aynı şey y ekseni için de geçerlidir. Y ekseninin sağında kalan alandan buraya b dersem buraya da c dersem arkadaşlar integral eksi dörtten beşe dediği zaman grafiğin y ekseninin sağında kalan alandan solunda kalan alanı çıkarınca on yediye eşit oluyormuş. Yani b eksi c eşittir on yedi oluyormuş. Peki a artı c'yi ben bulabilir miyim? Bulurum. A artı c eşittir. Buranın alanını arkadaşlar dikdörtgenin alanından bulabilirsiniz. beş çarpı üçten on beş elde edersiniz. Peki a artı b'yi bulabilir miyim? A artı b'yi de bulurum arkadaşlar. A artı b de bu dikdörtgenin alanından m çarpı dörttür.
Şimdi B eksi C'yi biliyorsam arkadaşlar B eksi C'yi oluşturabilmek için üstteki denklemi eksiyle çarpıyorum. Taraf tarafa toplayınca A'lar zaten gitti. B eksi C eşittir dört m eksi on beş elde etmiş olduk. B eksi C neye eşitti? on yediye eşit arkadaşlar. on yedi eşittir dört m eksi on beş. on beşi karşıya atarsam dört m eşittir otuz ikiden m ne gelecektir? sekiz gelecektir diyebiliriz. Arkadaşlar gerçekten çok güzel iki soru. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.